Gizeme Yolculuk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere son günlerde Türkiye'nin gündeminde olan Ayasofya Camii ile ilgili daha önce hiç duymadığınız on iki efsaneden bahsedeceğim. bin beş yüz yıldır ayakta duran, dünya mimari tarihinin en önemli eserlerinden biri olan Ayasofya Camii ile ilgili öyle esrarengiz, öyle gizemli olaylar yaşanmış ki, gelin bu söylenen on iki efsaneyi birlikte inceleyelim. Kutsal kase ile birlikte kaybolan papaz. Ayasofya efsaneleri arasında en çok şaşırtanı kutsal kaseyle kaybolan papaz bana göre. İstanbul'un fethi sırasında Ayasofya'da vaaz veren papazın kasenin Müslümanların eline geçmemesi için bir kapıdan geçip kaybolduğu söyleniyor. Efsaneye göre papazın kapıdan geçtiğini gören Müslümanlar arkasından koşsa da kapının dümdüz bir duvara dönüştüğünü görüyorlar. Papazla ilgili söylenen başka bir rivayet ise İstanbul Hristiyan dünyası tarafından geri alınırsa kapı açılıp papazın kaldığı yerden vaazına devam edeceği yönünde. Hazreti İsa'nın kutsal emanetleri Ayasofya'da. Ayasofya'nın en etkileyici sırlarından biri de Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği haç ve kullanılan çivilerin gizli bir bölümde bulunması. Anlatılana göre Kudüs'ten getirilen bu emanetler Ayasofya'da gizli bir bölmede saklanıyor. Bu emanetlere Ayasofya'nın ev sahipliği yapmasındaki sır ise Hazreti İsa'nın kırk bin yıl sonra dünyaya ineceği yerin Ayasofya olduğuna inanılması. Hazreti Meryem'in gözyaşlarıyla delinen sütun. Namı diğer ağlayan direğin bir zamanlar Meryem Ana'nın evinde olduğu söyleniyor. Hazreti İsa'nın yakalandığını ve işkence edildiğini duyan Meryem Ana gözyaşlarına boğulmuş ve akıttığı yaşlar bu sütunu eritmiş. Ayasofya yapılırken bu sütun Ayasofya'ya getirilmiş ve kilise bu sütunla kutsanmış. Kutsal olarak görülen sütun hakkında pek çok hikaye bulunuyor. Günümüzde Ayasofya'yı ziyaret edenler Meryem Ana'nın gözyaşlarıyla oluşan deliği parmaklarıyla çeviriyorlar ve dilek diliyorlar. Sütun bu sebeple de dilek sütunu olarak da biliniyor. İslam dünyasını sembolize eden levhaların sırrı. Ayasofya'ya İstanbul'un fethi ile birlikte camiye dönüştürülmesinden sonra bir İslam mabedi atmosferi yaratmak için pek çok İslami motif eklenmiş. Bunların en önemlisi ise elbette Ayasofya'nın kubbesinde yazılan Allah göklerin ve yerin nurudur ayeti. Hazreti Muhammed ile birlikte dört halifenin isimlerinin yazıldığı levhalar ise İslam mabedi yaratılmasında büyük rol oynuyor. Öyle ki bir dönem müzeye çevirmek istenen Ayasofya'dan levhalar çıkarılmak istense de bu istek gerçekleştirilememiş. Çünkü levhaların kapılardan geçmesine imkan yokmuş. Kapılardan büyük olan levhaların bu kadar büyük olmasının gerçek sebebi ise zaten buymuş.
Kıyametin tarihi. Ayasofya ile ilgili inanışlardan biri de sütunların birinde kıyametin kopacağı tarihin yazması. Yapının güney girişindeki kapıdan girildiğinde üçüncü sütunun üzerinde Hazreti Hızır tarafından kıyametin ne zaman kopacağına işaret eden bir tarih bulunuyor. Sütunun üzerinde ise tam olarak şöyle yazıyor. on sekizinde Yevmi Pazar, sene bin otuz sekiz. Ayasofya'daki tabutun sırrı. Ayasofya'nın kıble kapılarından ortada yer alanın içerisinde bir tabut bulunuyor. İnanışa göre bu tabut yerinden oynatılırsa Ayasofya'nın yıkılacağı düşünülüyor. Kraliçe Sofya'ya ait olduğu bilinen tabutun üzerindeki kubbede ise dört melek figürü bulunuyor. Azrail, İsrafil, Cebrail ve Mikail meleklerinin figürleri ile tabut arasındaki ilişki incelendiğinde tabutun yerinden oynatılması halinde Ayasofya'nın yıkılacağı düşünülmeye başlanmış. Taş kesilen balıkların hikayesi. Ayasofya'ya gittiyseniz İmparator kapısının önünde yer alan balık figürünü görmüşsünüzdür. İçerideki her şey gibi onların da bir hikayesi var. Anlatılanlar Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u kuşattığı sırada Ayasofya'daki papazların balık kızarttığını söylüyor. Tavada kızaran balıklar ise İstanbul'un fethedildiğini anlayınca kızgın yağın içerisinden çıkarak taş kesiliyorlar. Ayasofya'nın kıble yönüne çevrilmesi. Anlatılanlara göre Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Cuma namazını Ayasofya'da kılmak istiyor. İmamlığını da yaptığı namaz sırasında iki kez namazı bozuyor. İlk iki tekbirin ardından üçüncü tekbiri aldığında cuma namazını ancak kıldırabiliyor. Cami ahalisi bunun sebebini sorduğunda ise şu cevabı alıyor. İstedim ki namaz sırasında bana ve bütün cemaate Kabe görünsün. Bu niyetle birinci ve ikinci tekbirlerde Kabe görünmeyince namazı bozdum. Ancak üçüncü tekbirde gözlerimin önüne geldi diyor. Akşemseddin ise olayı şöyle açıklıyor. Hazreti Hızır saf tutmak için gelirken terler direğe, yani Meryem Ana'nın ağlayan sütununa parmağını soktu ve Ayasofya'nın yönünü kıbleye doğru çevirdi. Ondan sonra da namaza durdu. Böylece padişah üçüncü kez tekbir getirdikten sonra Kabe'yi tam karşısında gördü. Şeytanın hapsedildiği yer Ayasofya. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesi görevini Akşemseddin'e veriyor. Cuma namazına yetiştirilmeye çalışan Ayasofya'da ne kadar çaba gösterilirse gösterilsin ilerleme olmayınca Akşemseddin bunun sebebi olarak şeytanın işçilere verdiği vesveseler olduğunu anlıyor. Bunun üzerine dua edip Allah'a yakaran Akşemseddin'in duaları kabul oluyor ve Allah şeytanı Ayasofya'daki bir mermere hapsediyor.
Kapıların tılsımı. Bu kadar efsane arasında Ayasofya'ya giden, herkesi büyüleyen gösterişli kapılarında bir hikayesi var elbette. Ayasofya'nın birbirinden heybetli üç yüz altmış bir kapısı bulunuyor. Ancak yüz biri diğerlerinden büyük olan kapıların tılsımlı olduğu söyleniyor. Çünkü bu kapılar ne zaman sayılırsa ortaya fazladan bir kapı daha çıkıyor. Deisis mozaiğindeki sır. Mozaikleriyle göz dolduran Ayasofya'ya bin iki yüz altmış dört yılında bir Deisis mozaiği yapılıyor. Bu mozaikte yer alan Hazreti İsa figürünün ise gerçekten İsa olmadığı söyleniyor. Bunun sebebi ise mozaikte yer alan İsa figürünün sağ kaşı üzerinde yer alan yara izi. Yara izi on bir sayısını işaret ediyor ve bu izin aslında Pisagorcu tarikat üyesi Apollon'a ait olduğu biliniyor. Peki mozaikte neden Apollon var derseniz cevabı basit. Zorla Hristiyanlaştırılan paganlar mozaiğe İsa figürü yapıyor görünseler de aslında Apollon'u resmediyorlar. Pençe Nişanı. Ayasofya'nın güneydoğu tarafındaki kubbelerden birinin desteğinde yerden tam altı metre yükseklikte bir iz bulunuyor. Pençe ya da büyük bir ele benzetilen iz hakkında çeşitli söylentiler var. Bunlardan biri Fatih Sultan Mehmet'in atının korkması sebebiyle bu sütuna elini dayaması. Atın hareketlerinin ise bu sütunu tahrip ettiği söyleniyor. Hikayeyi cezbedici kılan ise yerin altı metre yüksekliğindeki bir bölgeye atın ulaşması. Bu yedi tepeli şehirde, şehri İstanbul'da daha açığa çıkmayan ne kadar gizemler vardır, öyle değil mi?